Diren Polatoğulları. Değerli oyuncu on iki Şubat bin dokuz yüz seksen tarihinde İstanbul'da doğdu. bir yetmiş sekiz boyundaki oyuncu altmış beş kilodur. Kova burcu olan oyuncunun göz ve saç rengi ise kahverengidir. Üniversitede tiyatro ve konservatuar bölümü okuyan oyuncunun sınıf arkadaşları arasında Tuğba Çommakar, Muharrem Türkseven, Dilara Aksüyek de var. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi almıştır. iki bin on iki yılında Karadayı dizisinde İbrahim Durak'ı canlandırdı. iki bin on iki iki bin on üç yılları arasında Son dizisinde Kemal Yıldırım'a hayat verdi. iki bin on üç yılında Kaçak dizisinde Kulaksız rolünü oynadı. iki bin on dört yılında Eski Hikaye dizisinde Metin'i canlandırdı. iki bin on altı yılında Hayat Şarkısı dizisinde Demir karakterini oynadı. iki bin on yedi yılında Fox T V ekranlarında yayınlanan Şevkat Yerimdar dizisinde Şefik karakterine hayat verdi. iki bin yirmi yılında Kırmızı Oda dizisinde Hamdi Baba'yı canlandırdı. Dizide Abdullah'ın düşmanı, Sadi'nin mahzendeki patronu, babası gibi baktığı kayınbiraderi ve Azra'nın abisi olan Hamdi Baba'yı canlandırdı. iki bin yirmi bir yılında Arıza dizisinde Numan karakterine hayat verdi. iki bin yirmi bir yılında üç Kuruş dizisinde İrfan Kahraman'ı canlandırdı. Dizide İrfan, geceleri müzisyenlik yapan bir seri katil. Gerçek adı Ferhan'dır.